Ha bak.
Çılgın balık.
Kameraya çekiyorum.
Orta bak ya.
Tanrı'nın acımasız avı.
İşim bir şey çıkmamış ya. Elvan'a. Bunları paylaş da izleyelim sonra. Kızım bak Elvan abi seni çekiyor. Kızım bak Elvan abi video alıyor. Elvan abi de.
Evet abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
En büyük fener var.
Hadi İlhan.
En büyük Fenerbahçe.
Kurutluyu sen yiyen var ya sen.
Balık. İçinde balık olması lazım ama
Hey kardeşlik.
Bir yiyen yemiş zaten.
Niye balık gelmiyor siz? Ha?
kelebeki bırak balık bile yok ya.
Bir şey yok.
Hep otlar var.
Yeni ot basmış.
O otları atan abi hangi takımlı olur?
Sor.
Hangi takımlısın?
Ben mi?
Elvan abi.
Tamam.
İlhan abin ekmek takımını tutuyor.
Sen hangi takımlısın?
Ben de Fenerbahçeliyim. Sen?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Aferin sana. Ha, balık gel.
Ha balık.
Ha balık. İlhan çıkart onu. Balık geldi.
Yayın.
Yayın balığı tuttuk bir tane. Arkadaşlar şuraya bırak İlhan. Şuraya.
Yayın içine atayım.
At. Evet sayın seyirciler. Bir tane balığımız var.
Bakalım. Hadi bakalım. Beni tutabilir misin?
Elvan abi şuraya atsana ya. Geliyor geliyor şimdi. Geliyor.
Şu kızı yesin.
Kedi balığı kızım gördün mü?
Yayın.
Evet.
Neymiş? Yayın balığıydı.
Bak. Bıyıkları var bunun. Kedi gibi aynı değil mi? Yayın balığı de kızım hadi.
Köyün balığı.
Ne haber yayın balığı?
Haber? Kedi balığı.
<laughs>
Babacığım
Bunu yiyelim mi?
niye?
Balık da yeniyor kızım.
Tamam.
Çok güzel balık bunun tadı.
Lan yeni ot çıkmaya başlamış.
Tamam babacığım yiyelim.
Bak daha canlı kızım gördün mü?
Ha?
Daha canlı gördün mü?
Ha? O bıyıklarını yiyeceğiz mi? Kılçıklı mı?
Kılçıksız bunlar, kılçıklı kızım.
Çok güzel balık değil mi?
Canlı kızım, daha canlı.
Niye daha canlı?
Bak hadi şuna kaçmaya çalışıyor ya.
Abi de ben çek.
O balığı öldürürsek ne olur?
Videoda mı abi?
Babacığım. Babacığım.
Ama karanlık görünüyor ya. <laughs> Yakalaya yakalaya 250 gramlık yayın balığı yakalayan Elvan Yesil. <laughs>
Babacığım.
Efendim.
Kedi balığına yakalarsak ne olur?
Kedi balığını mı?
Hı hı.
Bir şey olmaz.
Böyle basarsak kedi balığına
Böyle basarsak kızım.
<clears throat> Arkadaşlar Kızılırmak.
ne olur? Ne olur babacığım?
Kızım yazık olur balığa, niye öyle yapıyorsun?
İlhan Bey,
Ne olur babacığım?
Kızım neden öyle yapıyorsun?
duygularınızı alayım.
Yazık değil.
Ya ne olur babacığım?
Vallahi balıkçılık çok kötü bir şey.
Ölür ölür o balık.
Evet.
Şaban diş tavsiye etmem.
<laughs>
O balık ölür değil mi?
Istakoz mu İlhan Bey?
Hı hı.
Aa bak yakaladı.
Bakabilir miyiz?
Tabii.
Hani balık mı canlı?
İrfan'da ıstakoz tutuyorsunuz. Vay vay.
İki tane.
Evet evet, ıstakozlarımız.
Bakayım. Hiç oraya
Arkadaşlar ıstakoz.
Yok kızım, yok yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak.
Evet, elimde ıstakozlarla
Ben de seviyorum kızım. Koy bir tane de Elvan abi sağ ol. Bak bunlar daha canlı kızım.
yengeç.
Yengeç değil kızım, bu ıstakoz bak. Bak bıyıkları da var.
Ben elimi almayacağım.
Bak bunu atınca böyle zıplarlar. Bak gördün mü nasıl gidiyor kızım?
Evet, ıstakoz.
Biri de ters dönmüş.
Bunların değeri çok yüksek. Ama bizim İrfanlı'da maalesef üçkağıtçıların elinde 5 kara etmiyor. <laughs>
Bir de usta gözleri çek.
Al elini al bakayım hadi.
Alabilir misin kızım? Bak nasıl yürüyor, ayaklarını gördün mü? Örümcek gibiler aynı değil mi?
Tamam elimi al.
Al bakalım eline ver bakayım.
Eline mi alacaksın?
Bir dişliyor mu?
Ama şurasından tutman lazım bak, tamam mı? Üstünden tut.
<laughs>
Dokun dokun, gel bir kere dokun.
Tamam.
Dokun.
Ellerine dokunma, elleri bak. Elleri nasıl kesiyor bak. Bak tuttu, gördün mü poşeti?
Tamam, kapatıyorum.
Nasıl tutuyor bak. Tamam bak nasıl tutuyor bak poşeti.